Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün İkra için, kendim için ve ev için aldığım birkaç bir şeyler var. İkranın odasını yapacağım ben. Takip edenler beni biliyor. Onun için böyle birkaç ürün aldım. Onları size göstereceğim. Aslında gelmesi gereken daha ürünlerim var. Ama yetişmedi. Bugün de video günüm. Bu videoyu hemen böyle editleyip atmam gerekiyor. O yüzden gelenleri göstereceğim. Diğer kalanları da sonrasında gösteririm diye düşündüm. Böyle. Şimdi kendim için aldığım şeylerden önce başlayacağım. Sonra İkra'ya böyle yavaş yavaş gideriz. Öncelikle şunu göstereceğim. Bunu Elsiva'dan aldım arkadaşlar. Bu arada şunu da söyleyeyim. Şöyle ki ben bir önceki videomda, alışveriş videomda o günün akşamı, yani o günün gecesi arkadaşlar ben bu videoyu çekmiştim. Bunlar hatta paketliydi çoğu şey. Yeni geldiği için paketlerini açmamıştım hani videoda açayım diye. Ama videoyu çektim. O kadar böyle yorgun olduğum falan, bir de o gün başım ağrımıştı. Yorgun olduğum falan çok belli olmuş. O yüzden ben de o videoyu koymak istemedim. Yeni bir video çekmek istedim. Ondan dolayı da yeniden başlatıyorum. Bunlar normalde dediğim gibi paketliydi ama şu anda maalesef değil. Artık olsun, yapacak bir şey yok. Hepsi yeni. Hepsini bulabilirsiniz sayfalarından. Zaten fiyatlarını da söyleyeceğim. Nereden aldığımı da söyleyeceğim. Şimdi şöyle kendime bir terlik aldım. Çok beğendim bunu. Elsiva'dan aldım. İnternet sayfasında var mı bilmiyorum. Ben kendi mağazasından aldım arkadaşlar. İnternette başka bir modelini beğenmiştim. O tükendiği için ona bakmak için gitmiştim aslında. Ama orada da yoktu. Yani mağazada da yoktu. O yüzden bunu görünce bunu aldım. Çok hoşuma gitti. Ve gerçekten böyle yumuşacık, sıcacık tutuyor. Eğer böyle eviniz soğuksa falan mutlaka alın. Sıcacık tutuyor. Ben normalde çok fazla terlik giymeyi sevmem. Evde normalde böyle çorap patikler oluyor ya, onlardan giyerim. Ayaktan böyle çıkmadığı için daha rahat oluyor. Onlardan var benim normalde ama bu böyle geldiğinden beri bunu giyiyorum. Yani hiçbir yerde de bırakmıyorum. Çok hoşuma gitti. Fiyatı 35 TL'ydi. Elsiva'dan aldım arkadaşlar. Hala muhtemelen vardır. Alabilirsiniz. Sonra bu arada kalıpları iyi. Yani bu kalıp şöyle göstereyim. 37-38 şu. Sonrasında kendim için aldığım şeylerden bir tanesi farmasi üyeliğim var benim. Kendim böyle çevrem ya da işte böyle aktif değilim çok fazla ama kendi ihtiyaçlarım ya da çevremin ihtiyaçları olduğunda genelde sipariş veriyorum. Kendime fondöten aldım.
Şöyle şu fondötenden aldım. Bunun ben arkadaşlar bazını kullanıyordum. Gözenek kapatıcı bazı vardı ve gayet güzel, yani bayağı iyiydi. Bunu da neden aldım? Bana bir aldığım kargo ile beraber bunun testerları gelmişti. Küçük testerları. Ondan sonra benim fondötenim bittikten sonra onu kullandım. O kadar güzel ki yani hoşuma gitti. Böyle yumuşacık falan, böyle ağırlık hissi yok falan, güzeldi. Bazını da zaten beğeniyordum. O yüzden bundan bir tane aldım. Bendeki numara arkadaşlar kaç biliyor musunuz? 0 0 0 olması gerekiyor bendeki. Burada numara yazmıyor ama 00 arkadaşlar bendeki numarası. Renk de şöyle. Bunun fiyatı da arkadaşlar normal fiyatı şeydi yani ne derler ona, 75 liraydı. Zaten farmasiden biliyorsunuz. Tabi biraz indirim oluyor ama ne kadar indirim olduğunu toplu alışveriş yaptığım için, yani kendime, eşime, annemlere falan olduğu için onu bilmiyorum. Tabii ki eğer kendiniz verirseniz siparişi indiriminiz oluyor. Sonra şunu seviyordum. Daha önce de kullanmıştım. Yine bundan aldım. Zen'i aldım bir ara ama hiç memnun kalmadım açıkçası. Bu çok daha güzel. O yüzden şunu aldım. Bunun fiyatı da katalog fiyatı 35 lira arkadaşlar. Öyle. Sonra bir tane şöyle bir ruj aldım. Bu likit rujlarda yani kullanmayı seviyorum. Güzel oluyor. Daha pratik oluyor. Sonrasında bu bir de şöyle suya dayanıklı rujlardan kalıcı olmasını istediğim için böyle bir rengini aldım. Rengini şurada göstereyim mi size? Böyle arkadaşlar. Ama böyle koyu durduğuna bakmayın. Sadece bir katına, yani dudağınızın bir kısmına sürdüğünüzde ikisine de böyle hani böyle şey yapıyoruz ya böyle. <laughs> Öyle yaptığınızda şey oluyor yani. İkisine birden gayet iyi veriyor. Ve açılıyor rengi. Hani rengini aldanmayın. Fiyatı, bunun fiyatı da arkadaşlar 30 TL'ydi. Yanlış hatırlamıyorsam öyleydi. Sonra farmasiden bir de şunu almıştım kendim için, şöyle rolon. Biz bu rolonları çok seviyoruz. Fatih de çok seviyor, ben de çok seviyorum. Kardeşim falan da çok seviyor. Hatta böyle bundan 5-6 tane aldık biz. Fatih'in arkadaşları falan da almıştı. Böyle hem kalıcı kokusu hem gayet iyi, böyle beğeniyoruz. O yüzden deneyebilirsiniz. Bendeki şu soft olanı. Sadece bunu kullandım ben. Bir çeşidi daha var bayanlar için ama ben bunu beğendiğim için yine bunu aldım. Bunun fiyatı da 18 lira arkadaşlar. Sonra şöyle Trendyol'dan kendime vücut spreyi aldım. Avon'un vücut spreyleri.
Bunları aldım arkadaşlar. Avon vücut spreylerini. Şunun kokusunu çok merak ederek aldım. Aslında bunu tek alacaktım ama tek aldığınızda kargo fiyatı ekleniyor 10 lira falan. O yüzden hiçbir anlam kalmıyordu yani hani indirimi falan. Ondan dolayı ben de şöyle üçünü aldım. Zaten Celebre'yi çok kullandım daha önce biliyorum. Parfümünü de kullandım. Kendi bu vücut spreyini de. Bunu hiç kullanmamıştım. Bunu da kullanmamıştım. Şu ikisi arasında şunun kokusunu daha çok beğendim. Yani bunu kullanıyorum şu an, hatta birazcık sıktım gördüğünüz gibi. Böyle memnun kaldım. Bunların fiyatı 40 liraydı, 39 liraydı üçünün fiyatı. İndirimdeyken almıştım. Şu anda da yani çok sayfada var bunlar arkadaşlar. O yüzden böyle bakıp bakıp indirime bakabilirsiniz yani. Kendim için aldıklarım bitti, bu kadardı. Şimdi ikra için aldıklarıma bakalım ya da ev için devam edelim önce. Ev için şundan aldım bir tane arkadaşlar kendime. Bu pizza için, hani pizzayı yapıyoruz, hamuru var ya, o hamuruna böyle çatalla delikler açıyoruz normalde ama o çatalla açılan deliklerde kabarıyor hamurunuz. O yüzden bununla böyle bir kere geçiyorsunuz. Hemen iyi şey oluyor, deliniyor falan, çok güzel oluyor. Daha önce bir videoda görmüştüm. Ondan dolayı bundan aldım bir tane. Sonra bir tane, bunlar yeni aldıklarım. Bu arada bunları Gimsa Market'ten aldım arkadaşlar. Ankara'da oturanlar bilirler, gidiyorsanız oradan alabilirsiniz. Bunun fiyatı 6 TL idi. Bunun fiyatı da 5-6 TL bir şeydi. Bu da böyle hamur kazıyıcı ya da hamur bölücü falan. Böyle hamuru yaptığınızda beze haline getirmek için bu şekilde böyle kesebiliyorsunuz rahatça. Bir tane de böyle aldım. Bunun dediğim fiyatı öyleydi. Bunu da yine Gimsa'dan aldım. Bu da şöyle zoom ayna herhalde. Bu bayağı bir zoom. Taşınızı falan alacağınızda arkadaşlar fayansa, cama, nereye isterseniz böyle vakumları var. Yapıştırabiliyorsunuz. Bayağı böyle yakından gösteriyor. O yüzden eğer ihtiyacınız varsa alabilirsiniz. Bunu da yine Gimsa'dan almıştım. Bunun fiyatı da 5 TL'ydi. Sonra Gimsa'dan bir şey daha aldım. O da şu tartı. Bu tartıyı ablam almıştı geçen aylarda. Ben öyle almak için bir niyetim yoktu aslında ama biz dibek kahvesi yapıyoruz. Yani eşim dibek kahvesi yapıyor böyle isteyenlere. Onun da böyle hassas tartıyla tartılması gerekiyor gramlarının. Bizde bir tane vardı. O bize çok güven vermedi açıkçası. Yani böyle tartarken sanki hani kul hakkına girmek istemedik açıkçası. O yüzden şunu aldık. Yani bozulmuş gibi geldi bize. Daha öncesinde çünkü gayet iyiydi. Böyle şeyleri vermiyordu. Küsuratları vermiyordu. Biz de içimiz rahat olsun diye gidip ertesi gün bunu aldık. Marketten sonraki gün yine bunu gidip almıştık. O yüzden market alışverişine gösteremedim.
Bunun fiyatı da 26 TL'ydi. Trendyol'da da var arkadaşlar. Hatta 23 liraya, 24-25 Trendyol'da da var. Ama biz kolayca hemen gidip almak için Gimsa'dan aldım ben. Gayet de iyi, 5 kiloya kadar tartıyor. 1 gram da hassasiyeti var. Yani bizim için çok iyi bu. Gram böyle kahve toz şeklinde olduğu için ufacık bir şey bile dökseniz onun gramını hissetti. Gayet başarılı, o yüzden memnun kaldık. Bunun fiyatını da söyledim herhalde. Sonra BİM'den arkadaşlar bunu daha önce almıştım. Bunu şu an bulamazsınız ama bunu da böyle okul alışverişi falan yapacağınızda BİM'de öyle okul malzemeleri geldiğinde alabilirsiniz, bulabilirsiniz. Bunun fiyatı da 10 lira 15 lira civarı bir şeydi. Sonra İkra'nın odasına şöyle bir at aldım arkadaşlar. Bunu internetten aldım. Bir ahşap böyle malzemeler şeyler satan bir mağazadan almıştım. Fiyatı çok uygundu. Yani 5-10 lira falan da aslında, öyle söyleyeyim. Uzun süre gelmişti. Yani mağazanın adını hatırlamıyorum. Böyle Trendyol gibi bir yerden değil. Uzun sürdü biraz gelmesi ama geldi. Böyle çok güzel bir at. Bunu böyle koyuyorsunuz. Şöyle sallanabiliyor. İsterseniz boyayabilirsiniz beyaza ya da başka renge ama ben bu şekilde kullanmayı düşünüyorum. Odasında çünkü bu tonları kullanacağım. Sonra İkra'nın şu yorganı açalım mı önce? Yorganı bir açayım. Bu yeni geldi. Özdilek'ten aldım arkadaşlar. Tek kişilik normal mikrofiber. Microsoft muydu bu? Mikrofiber miydi? Bir yorgan. Microsoft yorganmış arkadaşlar bu. Bakalım nasıl, tek kişilik aldım. Bu arada ben çünkü İkra'nın odasına tek kişilik yatak alacağım. Yani nevresimiydi, pikesiydi falan, onları tek kişilik alıyorum o yüzden. Böyle küçük bir yatak almayı düşünmüyorum. Genç kız olduğunda falan da Allah izin verirse kullanır yani o yüzden. Bunu Trendyol'dan aldım arkadaşlar. Onu da söyleyeyim unutmadan. Trendyol'dan bunu 130 liraya aldım indirimdeyken. Şu anda fiyatı sanırım 150 mi 170 mi o civarlara çıkmış. İndirim olmuştu ya, o zaman almıştım. Şu şeyine bakmak için. Şimdi annem bir tane yorgan almış bir yerden. Böyle içine şöyle baktığınızda bir şeyler gözüküyor. <laughs> Yani içindeki güzel değilmiş. Şöyle bakıyorum, içinden bir şey gözükmüyor. Annem de baksın şöyle. <laughs> İçinden bir şey gözükmüyor. Güzel gibi. Böyle ne kalın ne ince. Gayet iyi yani bizim eve göre tam. Şöyle kalınlığı da gayet iyi. Bunu böylece kaldıracağım arkadaşlar. Çünkü şu an odası yok hala. <laughs> Sonra kiraya pike aldım bir tane.
Bu pikeyi arkadaşlar daha böyle farklı nevresim ve pikeler beğenmiştim. Ama onlar hızla tükendi, yetişemedim. O yüzden ben de bunu aldım. İkraya 2 nevresim, 2 pike almayı düşünüyorum yatak odası için. Değişik kullansın yazın kışın diye. Çünkü kirlenince başka bir şey sermek gerekecek yani. En azından bir iki tane almayı düşünüyorum. Annem bunu görünce böyle çok çocuk odası, bebek odası gibi değil dedi. Ama rengi şöyle, çarşafı, yastığı bu. Yani bir şekilde bunu kullanırsınız. Farklı pikelerle şunu da kullanabilirsiniz. Yani bunu da kullanabilirsiniz. Ben böyle sade şeyleri sevdiğim için yine bunu aldım. Bunu çok açmayacağım arkadaşlar. Çünkü geri nasıl katlayacağımı bilmediğim için şuradaki resminden göstereceğim size. Şöyle bir şey. Pike takımı. Ben çok beğendim. Yani çocuk odasında olmaz diye bir şey yok. Ben böyle şeyler seviyorum. Zaten oyuncaklarıyla, kitaplarıyla, odasındaki farklı işte şeylerle, perdesiydi, şuydu buydu, her şeyle renklenecek yani. O yüzden ekstradan böyle yatağını da göz yormaya gerek yok diye düşünüyorum. Daha sade böyle şeyler, çiçekli böcekli şeyler çok fazla ben sevmiyorum. O yüzden bunu aldım. Dediğim gibi yani şu fuşyanın üstüne ben mesela şöyle İkraya bir battaniye almıştım arkadaşlar. Bu battaniyeyi de örtebilirsiniz. Farklı bir işte pike aldığımda onun üstünü de buna örtebilirsiniz. Yani sade olduğu için her şey olur diye düşünüyorum. Bunu da Trendyol'dan almıştım arkadaşlar. Bu da 130 liraydı. Bunun şurada üstünde arkadaşlar 250 lira yazıyor. Ama Trendyol'un indiriminde mi yakalamışım ben yoksa bilmiyorum o fiyat ne bilmiyorum. Ama ben 130 liraya aldım. Trendyol'da hala bulabilirsiniz, vardı. Bunlar yeni aldığım için arkadaşlar bu yorganı işte pikeydi falan bulabilirsiniz. Sonra en son arkadaşlar bir de şunu almıştım. İkraya yumuşacık çok güzel bir battaniye bu. Bunu Elsiva'dan aldım arkadaşlar. Hala da var. Hatta birçok rengi var arkadaşlar. Moru var, grisi var. Ondan sonra tek kişiliydi, çift kişiliydi, bej rengiydi falan hepsi var. Alabilirsiniz. O kadar güzel ki yumuşacık bir şey. Ondan dolayı bunu tavsiye ediyorum. Bu da yine var. Bunun fiyatı da 70-80 lira civarındaydı. Bunu bunlardan biraz önce aldım. Yani hemen bunlarla beraber aldığım bir şey değil arkadaşlar. Bunu birazcık önce almıştım. Hatta yıkadım falan, bunu duruyordu. Şimdi ikram aldığım şeyleri göstermek için ve hala böyle stoklarda olduğu için ondan dolayı göstermek istedim. Bir tane de bir şey kaldı. Onu da yine göstereyim size.
Şimdi son olarak arkadaşlar Ikea'dan İkra'ya abajur aldım ben. Bunu da daha önce almıştım ben ama hala stoklarda var. Şöyle bir abajur şundan aynısı. İçini kurmadım. O yüzden gösteremeyeceğim. Şöyle bu şekilde parçaları var arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Şu şeyi tülü, yani abajurun üstündeki şu tül, bunu yıkayabiliyorsunuz. O çok iyi bir şey. Yıkanabilir olması. Çünkü açık renk olduğu için muhtemelen yani işte toz olur, bir şey olur. Yani ondan dolayı da yıkamak güzel olacağını düşünüyorum. Bunu da Ikea'dan almıştım. Bunun fiyatı da 180 lira falandı arkadaşlar. Bunu daha önce almıştım, onu söyleyeyim. Şu anda hala var. Belki fiyatı artmıştır. Ama benim aldığım fiyat bu şekildeydi. Aldıklarım bu şekildeydi arkadaşlar. İkranın odasına dediğim gibi daha alacağım şeyler var. Yavaş yavaş alıyorum. Her ay birkaç bir şey alıyorum. O şekilde İkranın odasını tamamlayacağım inşallah. Şimdi bunları ben kaldıracağım. Videoyu da kapatıp hemen editleyip size atacağım arkadaşlar. Çünkü bugün video günüm. İnşallah beğendiğiniz bir video olmuştur. Böyle videoların devamı gelmesi için lütfen beğenin ve abone olun. Çünkü İkranın eşyaları daha çok alacağım şey var. Onları da böyle biriktirip size yine çekerim inşallah. Böyle bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone de olun. <laughs> Hoşçakalın.